Valla güzel insan buldu mu yapışmak lazım.
Evet. <chuckles> Ben de öyle.
Güzel insan buldu mu dizinin dibinde oturmak lazım.
Değil mi?
Kana kana o çeşmeden su içmek lazım.
Evet.
Ben o insanları mümkün olduğunca aradım.
Hı hı.
Bulduklarımın dizinin dibinde oturmaya gayret ettim. Onlardan 3-5 kelamı kibar öğrenmeye gayret ettim. Yaşantısıyla gözlerimi kamaştıran insanlar oldu. Sahicilik abidesi insanlar oldu. Çünkü günümüzün en önemli hastalıklarından bir tanesi samimiyetsizlik. Lafının eri olmama, lafının kovalayıcısı olmama, özü sözü bir olmama diyelim. Özü sözü bir insanlara tesadüf ettiğimde ben de onların yanında kendimi iyileşmiş, sağalmış, sağaltılmış hissettim. Yani bu bir olma yolculuğu ya. İnsan her an hata yapabilir. Oldum demek öldüm demektir diyor bilgeler. Oldum demeyeceksiniz hiçbir zaman. Her an bir olma aşamasındasınız. Bazen ayağınız kayar, ta başa gidersiniz.
Ya.
Bazen gaflete düşersiniz. Bazen hiç beklemediğiniz bir hata yaparsınız.
Hı.
Kendinizden hiç beklemediğiniz bir hata yaparsınız.
Evet.
Her şey insan içindir.